Bugün kuzenimle video çekeceğiz. Kuzenim yanımda her zaman biliyorsunuz. Nizamettin.
Selam millet.
Şimdi biz karakterlerimizi seçeceğiz. Şimdi oynamaya başlıyoruz. Karakterlerimizi seçerken abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şimdi geçiyoruz.
Ve geç. Mustafa Knockout'u seç.
Tamam. Şimdi
Neyse ben Amber'ım. Amber kalan ben. Amber güzel.
arkadaşlar bari kuzenim Amber'ı yeni çıkarttı.
Amber'ı birkaç gün önce çıkardım. Biz yendik. Bak burada çok iyi bir Amber seç. Ya mal mısın ya? Ya Dynamike benim yolumdan geldi, oraya vurdu. Bana vurdu, bana vurdu, o yüzden öldü. Dynamike bitti.
Dynamike de
Dur. Arkadaşlar. Ben buradayım. Uçur lan. Bıktım lan sizden.
Ne tek başına hiçbir şey yapamazsın.
Çok iyi vuracaktım ya. Bu maç çok kötü Dynamike için. Dynamike görevini çok kötü yaptı. <clears throat> Ömer de geldi. Piper'ı çıkart. Mustafa.
Dur dur.
Mustafa Kenji seç.
Kenji 10 seviye emin misin?
Sen bana inan. Yok. Maple kötü.
Çok az kupa çekiyor oynuyorsun.
Yok, ben sana savaşçı oynayayım. Bakma. Dur Mustafa. Nani seç, Nani. Nani güzel oynuyor mu Nani?
Çok kupa.
Bak.
Lan yanlış yanlış. Mustafa, sen bence bir şöyle bir güzel bol seçersin. Nasıl? Bu bir tane harfi boşta kalmış.
Ya hayır ya.
K. Tamam. Ve geçiyoruz arkadaşlar. Ömer geçsene. Heh. Arkadaşlar, bir söyleyeceğimiz bir şey var. Mustafa söyle.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
İyi seyirler. Dinamike, Dinamike. Dinamike'yi öldürdüm ben. Ya buğula canım az kaldığı için öldüm. Adamsın Ömer. Ve yolumuza devam ediyoruz. Ay. Dynamike beni öldürecekti az daha. Oğlum. Ve bu maçı rahatlıkla aldık.
Evet.
Zaten bu maç biraz kolaydı. Tak tak tak. Yapacaktım da. Ay.
Brawl Stars'ta sabah kadar bak. Akşamda sabah doğru oynarım. Neydi bak. Hani ona şuradaydım bak şuradaydım buraya geldim.
Ömer hadi desene. Arkadaşlar, Ömer de oynuyor. Farkındasınız. Farkındasınız. Scorpion 1900 mü? Kolay. Bize Mustafa yenilmemiz yok mu? Oha! Ha ben ne diyor? Ben ne diyorum, bana kim vuruyor ya? Ya ölürsün ölürsün.
Juju nasıl suyun üzerinde yürüyebiliyor?
Öyle. Juju öyle.
Ömer abim öldü.
Ömer öldün sen.
Bu asla ölmez.
Lan oğlum. Lan Ömer net öldü, canı çok gidiyor. Neyse şimdi Jojo'ya haddini bildireceğim. Sen oraya gir Jojo, ben sana göstereyim. Al.
Ben de girebiliyorum.
Oha. Al lan. Bunu istesin sen Jojo.
Aynen çocuklar. Gördün.
Ya ikiye tek yapıyorum orada. Hiç kimse de beni fark etmiyor değil mi? Neyse arkadaşlar. Bunu da kaybettik ama üzülmeye gerek yok. Devam ediyoruz.
Euro. 2024 plus Cars 2025 2026 2027 2028 2029 2030 Prime Mustafa Yüce izleyin.
Yuh. Yuh Mustafa. Mustafa diye birisi olmasın keşke. 27 canım var. <clears throat> 27 canım var Mustafa.
Ben ortada duruyorum. Ortada kimse beni alamaz he. Ben tek kalırım.
Yes. İlk tur kazandık. Güzel.
Oğlum ben suda yüzüyorum lan, nereye?
Oğlum birazdan ben de Juju seçeceğim. Juju çok güzel.
İkimiz de suda yüzüyoruz.
Yes. Tek yaptık.
Üçünü ben aldım.
Üçünü de sen mi aldın?
Hı hı. Ben aldım.
Abi ben bir tane bile alamıyorum. Ben bir tane bile adam bile öldürememişim.
Son iki tur.
Neden?
Kaplumbağa deden.
Mustafa, ayıp oluyor. Seyirciler öyle de abone olmuyor, like atmıyor.
Arkadaşlar, biz uğraşıyoruz uğraşıyoruz, siz like atmıyorsunuz.
Bakalım Şehit vs Şehit savaşları.
Abone olmuyorsunuz.
Şehit vs Şehit. Burada yüzebiliyor lan.
Ay buldun. Bull'un ultisi o. Bull'un ultisi o.
Tek kaldı. Nizo 2'ye 1 atıyorsun ha. Düşünsen 2030 Prime Nizo.
Oha lan.
Daha Puskas.
Lan duvarın arkasında nasıl vuruyor bu?
Vuruyor.
Çüş ya. Duvarın arkasından vuruyor bu hile.
Ne?
Mustafa vurma.
Lan sus zaten adamı can veriyor. Oh! Kaç kişiler hele ya?
Yeter lan. Yanacaksınız.
Meram tek kaldı.
Ömer. O ne ya? Adam içeride.
Nereden anla? Nereden anlayabiliyor?
Ultisi lan ultisi.
Ultiden göremiyor oğlum.
Sonra ben hediyeler hediye var. Tak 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 tak. Ender. <laughs> Çok iyi geldi. Tamamdır. Alındı. Hayır. Ben bunu seçmeyeceğim. Ben şu seçeceğim. Ortada duracağım. Ömer o nasıl bir emoji? Mustafa'cığım Ömer'e bir şey der misin? O nasıl bir emoji?
Dur dur.
Mustafa ben ortada duracağım.
Dur.
Mustafa o nasıl bir emoji? Emoji. Ömer.
This is so lame. Boring.
Bless your heart. I'll curse it. Walk softly, for the dead listen close. Looking for my next plaything.
Dur sen kaç.
Arkadaşlar.